<laughs> Evet. İşte bu fil sütünü onun üzerine dökünce her şeyi hatırlayacak. Bekle beni Tayfun Dede. Geliyorum. <laughs>
Olamaz. Ondan önce Tayfun Bey'i bulmalıyım. Ay yok. Önce Bilgin'e haber vermeliyim.
Buraya kadar ihtiyar.
Ah, buyur evladım.
Merhaba teyze. Ben Tayfun amcaya bakmıştım. Ona bir paketim var da.
Bana ver evladım. Evde değil kendisi.
Değil mi? Nerede?
Nereden bileyim ben?
İyi be. İhtiyar cadı. Hadi bana bay bay.
Ah, ah, Şoker. Yine bir oyun peşinde. Ah, ah, ah. Nana.
Makbuş, Tayfun Bey burada mı?
Yok, Şoker de onu arıyor.
Tamam tamam, hadi ben kaçtım.
Ah, ah, ne olacak bunların hali?
Evde olmadığına göre kesin buradadır.
Girin.
<laughs>
Aa, Şakire teyze hoş geldin vallahi.
Hoş bulduk.
İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş.
Evet öyledir. <laughs>
Ya bana bir zahmet kahve yapar mısın?
Kahve. Yapayım yapmasına da.
Ha.
Hakan oğlum yok mu?
Ha yok.
Peki Tayfun Bey?
Az önce çıktı. Neden?
Yani bir tane kahve yapacağım öyle mi?
Evet.
Peki.
Ay.
Ha Nana.
Volkan, Tayfun Bey buraya geldi mi?
Geldi evet. Az önce çıktı. Şehir dışına gidiyor.
Aa, öyle mi? Bak, bunu sakın kimseye söyleme, olur mu?
Olur da neler oluyor Nana?
Hadi hoşça kal.
Şehir dışına çıkıyorsa herhalde çocuklarla vedalaşacak.
Heh, işte burada.
Bilgin, Tayfun Bey şehir dışına çıkmış. Onu nasıl bulacağım?
Nana buldum, buldum.
Ne buldun?
Bak burada yazıyor işte.
Gecenin labirentin merkezindeki tavus kuşundan üç tüyü koparıp sonsuz uykuya dalan kişinin gözlerine sürerseniz hemen uyanır, hem de fil hafızası sihirinden kurtulur. Hiçbir şeyi hatırlamaz.
Peki nerede bu labirent?
Gökyüzünü diken kör terziye danışalım.
Hı hı.
O kesin biliyordur. Gel benimle.
Bekle. Tayfun Bey, ya Şoker onu bulursa?
Bu tüyleri bulduktan sonra işimiz kolay Nana. Hadi hadi acele edelim.
Hey bey amca. Hatırla büyük aşkını. Hadi hatırla. O çok yakınında senin.
Kulina. Kulina. Sen bana bu kadar yakındın demek.
İşte bu kadar.
Hey oturun.
Birbirinizden sakın ayrılmayın.
Şu işe bak. Bir labirentteyiz ve kılavuzumuz bir kör.
Hey bilgin, körüm, sağır değil dediklerini duyuyorum.
Aa! Ah! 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 Ne oluyor?
Nana neler oluyor Nana?
Ah, ne oluyor?
Ay.
Birinci uykuya geçildi.
Ne? Birinci uyku mu?
Üçüncü uykuya geçildiğinde Kulina için her şey bitmiş demektir.
Hadi o zaman acele edelim hadi. Hadi.
Hadi hadi çabuk çabuk.
Buralarda olmalı.
Bu ne kadar büyük bir şey.
Hadi. Hadi hemen koparıp gidelim.
Aa! Aa!
Nana.
Ah! Ah!
Nana. Ay.
Ah Bilgin!
Nana. İyiyim iyiyim.
Hadi acele edin. İkinci uykuya da geçildi. Zaman kalmadı, hadi.
Tamam.
Tamam. Hadi Nana. Çabuk.
Al al hadi.
Hadi acele edin. Artık uyanmış olmalı. Kaçın, kaçın.
Nana kaç.
Bilgin, sen Kulina'yı uyandır. Ben hemen Tayfun Bey'in yanına gitmeliyim. Tamam mı?
Nana dur. Eğer Şoker düşündüğümüzü yapmışsa onun da bu tüylere ihtiyacı olacak.
E hadi o zaman yap. Hadi. Hadi.
Burası neresi?
Yaşasın.
Nanacığım. Ne işin var burada? Bir sorun yok ya.
Yo. Görüşürüz Kulina. Heh, ver. Aramıza hoş geldin.
Aa, aa, ne demek istedi?
Aman boş ver. Ne diyecek ki? Kulina bu kolye sana hiç yakışmıyor.
Çıkarayım mı?
Tabii tabii. Dur sana yardım edeyim.
Ah.
Çocuklar, dedeniz nerede?
Bizim okulun yanındaki hastaneye kaldırmışlar. Yolda düşüp bayılmış.
Eyvah. Merak etmeyin çocuklar.
Ha.
Dedenizi size getireceğim. Hiç merak etmeyin.
Nana.
Ah. Benden bir şey mi saklıyorsunuz?
Yok.
<laughs>
Dedik ya.
Canım yavrum.
Şş, Pompi. Şş.
Anneanne, bugün okuldayken seni çok özledim de.
Öyle mi? Ben de seni. Ay. Dikkatli ol Pompi. Ah! Ah! Ah!
Ay, ay.
Ne oluyor? Ah!
Ay.
Ah! Ah! Bu da neydi böyle?
Eyvah. Üçüncü uykuya geçildi. Umarım Nana geç kalmamıştır.